e, düşünüyorum. Bu bağlamda e, şöyle bir yerden başlayacağım. Birincisi, biz sürekli olarak iki yıl boyunca Türkiye'deki eylemlikler boyunca genelde batıdaki eylemlikleri olumladık ve vicdan sahibi insanlara selam gönderdik ki bu çok normaldi. Ama diğer taraftan Türkiye'ye ilişkin muhasebemizi çok iyi yapamadığımız kanaatindeyim. Bu kongrenin de bu anlamda oldukça kıymetli bir yere tekabül ettiğini söylemem mümkün. Şimdi sivil ile sivil kavramı nedir? Bunlara girmeyeceğim. Teorik anlamda vaktimiz buna e, yeterli değil. Fakat siville sivil toplum veya işte toplumsal hareket, bu farklılıklar neler? Toplumsal harekette İslami hareketler neler? Belki bunlar uzun uzadıya başka yerde konuşulması lazım. Ama ne olduğu meselesi e, en azından vuzuha kavuşturulması lazım. Ben de burada ifade edildi, İslam'ın siyasal bir hatta ilerleyen bir mücadele olduğu kanaatindeyim. Fakat buradaki sivil, kurumsal siyasetin dışında olmayı ifade ettiğini, yani seçim siyasetinin dışında olmayı ifade ettiğini anlıyorum. Bu bağlamda sivil olmak ne demek? Sivile ilişkin mesele neye tekabül ediyor? Bunu konuşmak lazım. Şimdi Türkiye'de e, Filistin meseleleri bağlamındaki e, eylemliklerde özellikle somut hedefler veya muhatabını hedef alan eylemlikleri ortaya koymada genellikle zayıf kaldığımız, sınıfta kalmadık belki ama zayıf kaldığımız kanaatindeyim. Petrol meselesini, ticaret meselesini ve diğer meseleleri hala daha konuşuyorsak, dolayısıyla Türkiye'deki eylemliklerle ilgili bir problem var demektir. Aksine Batı'daki eylemlikleri ki e, bu iki yılın bir yılını Batı'da geçiren bir kardeşimiz olarak oradaki eylemliklere de şahit olmuş birisi olarak söyleyebilirim. Vicdan boyutu ve sürece ilişkin hükümetlerini veya oradaki siyasal iradeleri hedef alan bir perspektif ortaya koymaları bakımından Batı ile bizi, Batı'daki eylemliklerle bizi ayrıştıran bir taraf var. Bu aslında çok acı verici, üzüntü verici bir şey. Çünkü Müslümanların buradaki pozisyonunun Batı halklarından çok daha farklı bir yere tekabül etmesi gerekiyor idi. Bu nereden kaynaklanıyor? Kısaca benim şöyle bir cevabım var buna. Aslında Müslümanların özellikle AK Parti iktidarıyla birlikte devletle aynileşme gibi bir problemi var. Ve bu devletle aynileşme meselesinin birkaç saç ayağı var. Bunlardan bir tanesi iki bin on üç yılında Gezi eylemlerinin ardından toplumsal mücadelenin kriminalize edilmesi, yani mücrimleştirilmesi meselesi söz konusu. Sokağa çıkanlara ilişkin ki Gezi ayrıca kendi içinde tartışılması lazım. Ama sokağa çıkmak, talepte bulunmak sanki kriminalize edilen bir şeye dönüşmüş durumda. İkinci kırılma ise iki bin on altıdaki darbe girişimi. Darbe girişiminin karşısındaki sivil irade çok önemliydi. Ama hemen ardından bu sivil iradenin yavaş yavaş milliyetçi mukaddesatçı bir çizgiye, İslamcı bağlamda söylüyorum bunu, milliyetçi mukaddesatçı bir çizgiye evrilmesi, devlet de tabiri caizse istişare etmeden sokakta adım atamamayı beraberinde getirdi. Bunun yansımalarını gördüğümüz veya bununla yüzleşmemiz gerektiği kanaatindeyim. Ki bunun mızrağın çuvala sığmadığı yerlerde var. Dolayısıyla AK Parti seçmeni olan kitlenin de burada Filistin meselesine çok ikna olmamasının ben bu bağlamda önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada e, Şöyle bir, bu süreç neyi beraberinde getirdi? Aslında burada özellikle bahsettiğim iki bin on üç iki bin on altı kırılması ve sonrasındaki süreçler Müslümanların zihinlerinde kategorik okumaları çok fazlasıyla normal ve meşru hale getirdi. Yani biz, biz ve ötekiler, kutuplaştırıcı daha fazla söylemlerle birlikte Filistin meselesinde de Müslümanlar ve diğerleri, hatta Müslümanlar da kendi içerisinde iktidar yanlıları ve karşıtları şeklinde sınıflandırmamızı beraberinde getirdiğini düşünüyorum. Bu da zaman içerisinde özellikle devletle bağımlılık ilişkisi kurma noktasında ki maalesef işte sivil toplum dediğimiz şeyin en büyük zaaflarından bir tanesi bu. Kamu kaynaklarına bağımlılık, belediyelere ve resmi meşruiyete bağlılık, en önemli şeylerden bir tanesi resmi meşruiyete bağımlılık, hatta bağlılık da değil bağımlılık e, şeklinde tezahür eden bir yapı var. Tüm bunlar önümüzde, gözümüzün önünde cereyan eden Filistin'deki direniş başta olmak üzere onun da haricinde Filistin'de direnişe destek vermek veya İsrail'le hesaplaşma noktasında atılabilecek somut adımlar noktasında zaman zaman daha cılız veya ürkütmeyen veya böyle daha serzeniş şeklinde, eleştiriden ziyade serzeniş şeklinde bir takım söylemlerin ortaya çıkmasına sebebiyet verdi. Bunların özellikle dikkate alınması gerektiği kanaatindeyim. Vakitler olduğu için bir hususa daha değineceğim. Bu bağlamda sivil toplum diye adlandırdığımız e, Türkiye'deki İslami S T K'lar bağlamında meseleyi daha ziyade insani yardım parantezine alan ama siyasal hattan, siyasal mücadeleden daha uzaklaşan bir çizginin maalesef bizlerde cereyan ettiğini düşünüyorum. Bununla hesaplaşılmazsa uzun vadede ciddi sorunlar bizi bekliyor kanaatindeyim. Bu bağlamda bir e, ayrı bir kısa bir başlıkla bu iş, e, konuşmayı kapatmayı planlıyorum. O da şu, şimdi biz bunu aslında konuştuğumuz şeyler burada çok kıymetli. Herkesin söyledikleri çok kıymetli. Beraber çok daha keşke uzun vakitler olsa konuşsak. Fakat unuttuğumuz bir husus var. Biz şu anda, ben üniversitede görev yapıyorum dediğim gibi, gençlerle, bizim camiaların gençleriyle hitap, e, karşılaştığım zaman, beraber oturup konuştuğumuz zaman şöyle bir zafiyet görüyorum. Kendi içerisinde AK Parti iktidarın içerisinde doğan gençler hareket kabiliyetlerini maalesef belli sınırların içerisinde tutuyorlar. Onun haricinde çok fazla gidemeyen bir gençlikten bahsediyorum. Burada özellikle iki tane sorunun bizi beklediği kanaatindeyim. Birincisi bu İslami gençler ve tüm gençlikle ilgili aslında. Birincisi vicdan meselesiyle alakalı bir vicdanın karşıtı olarak duyarsızlık söz konusu. İkincisi bunun da beraberinde getiren apolitikleşme durumu söz konusu. Aslında apolitikleşme dediğimiz şey de tam olarak az önce bahsettiğim sivil toplumu sivil ve politik alan olarak ayırmaktan kaynaklanan bir durum. Bu bağlamda meseleyi bu e, ne diyelim vasat üzerinden de ele almanın önemli olduğunu, aksi halde hem genç nesli hem de özellikle genç neslin ötesinde İslami söylemin bağımsızlığı konusunda ciddi krizlerin kapıda olduğu kanaatindeyim deyip herhalde vaktimi doldurdum. Daha fazla uzatmayayım. Teşekkür ederim.
Estağfurullah hocam. Teşekkür ederiz. Ee, Ali Nuri Türkoğlu hocamız geldi. Yalnız isterseniz bir